Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Hepiniz nasılsınız? İyi misiniz? Biz çok şükür iyiyiz. Ay annem elini mi tutuyor? He? Ha bak sana elini veriyor. Evet arkadaşlar, biz uyandık. Kahvaltılarımızı yaptık. Meyroş da yaptı kahvaltısını.
Hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk. Şimdi de hazırlanıyoruz. Eymen Buğra oyun grubuna gidecek. Ben bugün Eda ile buluşacağım. Biraz gezeceğiz, tozacağız birlikte. He?
Sonra da seni alacağım.
Sonra beni alacak mısınız? Siz ne yapacaksınız acaba bakalım?
Ben onu çok koyacağım.
Çok mu oynayacaksın? Sen orayı seviyor musun?
Evet. Ama
Okula gitmek ister misin Eymen?
evet, yarın büyüdüğümde giderim.
Tamam. Zaten yakında okul bakmaya başlayacağız arkadaşlar. Yeni dönemde gitsin istiyoruz. Efendim benim cimcimem. Oyun grubuna mı gideceksin? <laughs> Allah'ım. Ne? Abinin oyun grubu var. Evet annem. Senin konuşmanı yerim var. Şu ara çok başladı böyle konuşmaya. Cimcimem de böyle oldu. Meyra benimle olacak yine. Ama yakın zamanda artık Burak, Meyra'yı da bırakacağım sana gibi duruyor. Evet arkadaşlar, şimdi ben de hazırlandım. Burak şimdi aldı çocukları gidiyor. Ben de böyle Eda'nın doğum günü vardı arkadaşlar. Göstereyim. Ay. Bir hediye aldım. Şimdi açmayayım ama şuraya böyle bir resim koyayım. Çok güzel bir bluz gördüm. Gömlek daha doğrusu. Onu aldım Eda'ya. Ramazan ayında unuttum ben bunu vermeyi Ece'ye. Şöyle hani Hamza oruç tutuyor. Böyle hani 4 tane kitap var. Ramazan ayıyla alakalı. Yine de vereceğim. Hani kitap okumak için olur. Sonra Ece'ye şöyle bir abur cubur şeyi hazırladım. Bu arada bu aslında ne biliyor musunuz? Sıkma torbası var ya, tek kullanımlık. Böyle Schultüte'ye benziyor bence. Yapınca çok tatlı oluyor. Fikir olsun. Almanya'da olanlar genelde böyle hani ilk okula gitme günü Schultüte'ler hazırlıyor ya, böyle hani ekstradan böyle minik hediyelik olarak da yapabilirsiniz. Böyle Ece Toş'a abur cubur hazırladım. Bir de şöyle krakerden koydum. Şimdi evet, minnoş bir çantam yoktu. Hani böyle güzel bir paketleme hediye çantası. O yüzden şu torbaya koydum arkadaşlar bu şekilde. Bunlar da kullanışlı oluyor. Hem kullanırlar. Öyle. Şimdi çıkacağız. İlk önce hemen burayı bırakacağız. Ondan sonra Burak bir cumaya geçecek. Ondan sonra da artık biz Eda ile buluşacağız. Bakalım güzel bir gün olsun inşallah. Öyle. Ben de bugün böyle beyaz beyaz oldum bu arada. Böyle beyaz bir Gömlek giydim. Böyle bol bol seviyorum. Altında zaten kalem etek var. Şöyle, şöyle bakın. Bol bol oldu. Evet, şimdi evet arkadaşlar biz çıktık. Burak'ın birkaç işi var, onları halledecek. Sonrasında artık oyun grubuna doğru gideceğiz. Eymen Burak'ımızı bırakacağız. O zaten kendi başına kalıyor. Gerçi Mihra da artık kendi başına kalmaya başladı, biliyor musunuz? Yani bırakıyoruz, hiç bizi aramıyor çok şükür. Bir dönem vardı böyle sürekli bizi de yanında istiyordu ama artık istemiyor. Hey Mihroş'um benim. Efendim. Oyun grubuna mı gideceksin? Tamam. <laughs> Çok seviyor oyun grubunu. Orada Rüveyda Hoca var. Ona bayılıyor. Efendim anneciğim. Efendim? Evet, bayılıyorsun. Bayılıyorsun, evet. Evet, bu arada şu gözlüğümü de taktım bunu arkadaşlar. Geçen çok kişi sormuş Beyza hangi marka diye. Hawk markası. Şöyle yanını da göstereyim size. Bu hafif şeffafımsı krem şeffaf bir şey arkadaşlar. İçi de böyle lacivertimsi değil, grimsi değil. Yani böyle karışık bir şey gibi. Böyle gri lacivert bazen duruyor. Çok hoş duruyor bence. İnternette baktım bulamadım. Bugün AVM'de eğer denk gelirsem, eğer ki unutmazsam inşallah gidip koduna moduna falan bakacağım. Bulursam da size linkini bırakırım ya da en kötü ismini bırakırım. Efendim anneciğim? Ne? Kedi mi? Kedi gidiyor annem, yürüyor buralarda. Bulursam dediğim gibi atarım çünkü çok kişi sormuş. Beyza işte hani çocukla şu an gidip bakamam. Linki varsa hani bıraksan olur mu dediniz. Bakacağım. Yani bulursam atarım. Gerçekten çok güzel. Yani hani şöyle koyunca da çok güzel. Efendim? Kedi gitti anneciğim. Kedi gitti. Evet. Gelecek anneciğim sonra. Bizim de kedimiz var mı? Evet. Kaç tane?
Mama.
Kaç tane kedimiz var bizim? 1, 2, 3. 3. Evet. Evet. Mihroş konuşurken arkadaşlar bir konuya değinmek istiyorum. Geçen dedim son videoda birisi YouTube'a bir şey yazmış. Hatta birkaç dakika sonra da Instagram'a yazdı. Ama böyle YouTube'a yazdığı şekille Instagram'a yazdığı şekil çok ayrıydı. YouTube'da daha böyle gerçekten kötü bir şekilde yazmış. Instagram'da da böyle normal bir şekilde yazmış aslında. Ama sanırım onun hesabı olduğumu görmediğimi sandı. Bilmiyorum yani artık ne sandı. Ben sanırım son videoda başlarda bir şeyden bahsediyordum ve o sırada arkada Mihra anne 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 demiş, anneciğim demiş. Ben de bunu duymadım. Zaten duysam niye çocuğa cevap vermeyeyim ki? Birçok videomda ben çocuğa cevap veriyorum. Hani hepsine. İşte Eymen Buğra bir şey desin. Efendim anneciğim.
Evet. Ama şimdi şöyle düşünün. O an efendim anneciğim. Miau. Kedi ne yapıyor? Evet. Şöyle düşünün. O an hem video çekiyorum hem aklımda hani sonuçta orada bir şeyden bahsediyorum. Aklım onda. Ve o an ondan bahsederken size Burak da bir şeyler söylüyor. Yani o an duymamış olabilirim. Gayet normal bir şey ki bunu birçok insan yaşar. Ama şimdi mesela birçok insan video çekmediği için bunu yaptığını anlamıyor bilene. Ama ben şu an video çektiğim için çocuk arkadan anne dese de ama ben şu an odaklıyım ya. Cevap vermiyorum. Yok sen çocuğunu, Mihra'yı daha çok öyle dedi kişi yani. Mihra'yı ayırıyormuşum, Mihra'yı üvey evlat muamelesi yapıyormuşum, onu sevmiyormuşum gibi gibi şeyler yazmış. Daha dikkat edecekmişim de işte o Mihra'yı çok seviyormuş da işte ben nasıl böyle davranırmışım. Gerçekten şok oldum okurken. Bir de şöyle bir şey, bunu da söyleyeyim. Mihra anne anne demiş, ben o an duymamışım. Sonrasında Eymen Buğra sonradan anne demiş, onu duymuşum. İşte Mihra'yı ayırıyor. O an duymuş olabilirim. Yani ben burada evladımı ayıracak bir insan değilim. Yani ne süreçler yaşadık ya da şey oluyor. Mesela Meyra'ya bakıyorum, sen işte bir sağlıklı evladın olduğu için, sağlıklı kızın olduğu için, Allah aşkına yorumlara bakar mısınız? Yani bunu derken bilene gerçekten utanıyorum yani. İşte Meyracı olmuşum ben, işte diğer evladım hastaymış da ben işte artık onu sevmiyormuşum da, bunlar nasıl yorumlar olabilir? Bence bu kişiler direkt kendi düşüncelerini yazıyor. Çünkü kendileri eğer ki böyle bir şey olsa öyle davranırlar. Ya gerçekten saçma sapan şeyler. Ya da mesela o an Eymen Buğra böyle biraz, mesela Eymen Buğra sabahları biraz, Meyra da öyle, Eymen de öyle. Efendim anneciğim? Evet. Mesela Eymen biraz daha böyle açılması gereken bir çocuk. Meyra da mesela onu höp diye şey yapamazsın. Biraz takılır, biraz kendine gelir. Bana çekmişler o konuda. İşte çocuk birazcık böyle hani affedersin boş boş bakıyor yani. Hani sabah kalkmış, daha yemeğini yememiş. Eymen bir de yemek yemeye çok şey odaklı bir çocuktur. Yani yemek yemeyi çok sever. Yemeğini yememiş. Neymiş çocuk hüzünlü bakıyormuş da işte mutlu değilmiş de işte abi olduğu için de biz onu sevmiyormuşuz da ayırıyormuşuz vesaire vesaire. O kadar böyle hani bir anneye yazılabilecek en kötü şeyler ki bunlar. Yani biz hepsiyle zaten ayrı ayrı çokça ilgileniyoruz. Bunu hani ispatlama gibi bir şey de yok. Ama yani hani böyle şeyler yazmaya gerek de yok yani. Hani bilmiyorum. Öyle düşünsen bile kendine sakla yani. Hani ne bileyim yani bana saçma geliyor. Bir anneye evladı hakkında sen onu ayırıyorsun. Sen onu sevmiyorsun. İşte Eymen Buğra için de. Bu arada Eymen şu an yanımda değil. Rahatça konuşuyorum o konuda.
Bunları yazmak hiç hoş değil. Hiç hoş karşılamıyorum. Ve bence bu kişiler gayet net bir şekilde kendi evlat ayrımı yapan ya da o düşüncelerde olan insanlar. Yani neymiş? Meyra'yı mesela bugün de gezmeye gidiyorum. Geçen gezmeye gittiğimde neymiş? Meyra'yı hep yanıma alıyormuşum. Niye Mihra'yı almıyormuşum? Ya çünkü Meyra'nın şu an daha çok ihtiyaçları oluyor. Eskiden mesela iki çocuğu rahatçına bırakıyordum. Okeydi ama şu an üç çocuğu Burak'a bırakmak dışarıda hani istemiyorum. Bir de Meyra'nın şu an ek gıdası oluyor vesaire vesaire. Hani onlara odaklı oluyoruz. Ben zaten çok çok eski videolarıma gidin. Mihra da aynı şekilde bu küçüklükteyken Mihra'yı alıyordum yanıma tek başıma. Şu anda Meyra'yı alıyorum. Belki yakın zamanda artık almam. Çünkü çok rahatladı. Efendim anneciğim. Evet, baba gelecek. Yani hani burada hiç kimse hiç kimseyi ayırmıyor. Ne bileyim yani böyle o kadar saçma geldi ki bana. Biraz bahsetmek istedim. Yapmayın. Yani bunu yapanlara diyorum. Yapmayın ya. Burak geldi. Eymen Burak'ım geldi. Neyse arkadaşlar yani bundan biraz bahsetmek istedim. Bu hani böyle sadece son videoya gelen yorum değildi. İşte bir Eymen'e, bir işte Meyra için, bir Mihra için denildi.
He?
<laughs> Meraklı.
<laughs> Ne yorum geldi?
Şey dur bahsederim sana biraz da. Okumuşsundur muhtemelen zaten. Neyse yani hani biraz böyle toplu olaraktan artık hani böyle bir buna cevap vermek istedim. Yani zaten bilenler biliyor arkadaşlar ki hani öyle bir şey ispatlama çabamız da yok yani. Biz hepsine ayrı ayrı ben çok iyi baktığımızı düşünüyorum. Hani kendi başımıza bir de tek başımıza çok iyi baktığımızı düşünüyorum. Yetmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Öyle yani arkadaşlar. Evet neyse. Şimdi Eymen oyun grubuna mı?
Öpümüz takıp bana verir misin?
Ha, takayım Allah'ın suyunu takıp verebilir miymişim? Kibarım benim ya. Bu çocuk tam bir kibar ya. Atıyorum. 1, 2, 3. Yok vereceğim, verdim. <laughs> Şu güzelliğe bakın ya. Ne kadar güzel oldun ya.
O senin güzel görmen. Utanıyorum diye yüzüme karşı örünme.
<laughs> Evet. Eda'cığım hediyesini açıyor arkadaşlar.
Ay canım benim. Ama ben sana hep diyorum. Senin düşünmen yeter.
<laughs>
Doğum günü kutlaman yeter. Ay, çok severim böyle bu renkleri. Ay.
Ay
Ay ipi düştü.
ipi de düştü aynen.
Hemen şöyle bakacağım.
Çok hoş.
Şey diyorum. Şöyle kolları
Kotla beyazlı. Aa.
da böyle şey, bir de şuradan böyle şey kuşaklı, yani kemeri var.
Ay çok güzel. Ve ben
İki beden vardı. 1 ile 2, 0 olsaydı <laughs> 0 alırdım sana.
ay çok güzel. Beyaz pantolonla çok güzel olur.
Beğendin mi harbiden? Ya sen zaten mavi seviyorsun. Genelde siyah şal ya da krem şal çok takıyorsun.
Evet, evet. Ay çok güzel, çok şık.
Öyle. <laughs> Tamam.
Kombinler paylaşırım. <laughs> Evet.
<laughs> Eda'mı takip edin. Instagram'ını bırakıyorum arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
<laughs> Şimdi English Home'a geldik. Bakın benim şu kapı girişindeki çiçeklerime benziyor English Home'da. Fiyatı ne kadar diyor? 290 lira diyor ama ürünlerde %70 indirim var diyor. Muhtemelen ilk fiyatından %70 düşüyor. Yani bence bakabilirsiniz. Bayağı yoğunlar. Bakın şöyle pembesi ve somon renklisi de vardı. Toz pembe de var. Bakın bu şekilde. Bir de şurada somon var. Benim evdekilere benziyor. Şu kapı girişindekine. Harika. Fiyatını sordum. 170 liraya düşüyor böyle bir tane. 3 tane alsalar yeter ya bence. 3 tane tam güzel olur. Benim evdeki de 3 tane girişteki.
Evet.
Harbiden çok tatlı. Şu peçeteler de güzel.
Şunlar da güzel.
Güzel rengi gelmiş.
Aa, evet. Şeyde çok güzeller var. Asfalt yanında.
Ha, ay bakayım oraya. Aa, ben şeyi aldım. Birkaç tanesini al.
Ortanca aldın ya, evet.
Ama bir tanesini unutmuşum. Bir tane farklı güzel bir tane gelmiş.
Çok güzeller var. Bir de yeni bir desen çıkarmışlar.
Ha, ona da bakalım. Bu da güzelmiş böyle sade sade.
Bakalım oraya geçelim.
Ay, bu renkler de harika.
Evet.
Ay alsam mı?
Tabaklarla çok uyumlu olur.
<laughs> Değil mi? Ay.
Fiyatı da iyi bence.
Bir de tüm ürünlerde %70 diyor. İlk fiyattan %70 düşüyorsun muhtemelen.
Güzel.
O zaman ben şu renklerden alayım.
Şundan aldın mı?
Aldım aldım. Şöyle.
Güzel.
Bunların bende kırmızısı, laciverti falan var.
Tamam. Çok güzel olur.
Turuncu ama bu softlar yoktu.
Soft.
Bunlar da çok tatlıymış.
Ve renkleri çok soft.
Lokumluk falan koyuyorlar. Aynen.
Hoş.
Şurada da bakın. Şöyle gold gold şeyler geldi. Benim yeterince var. O yüzden bunlardan şey yapmayacağım ama çok güzeller gerçekten. Beğendim bunu. Bir de şöyle vazolar gelmiş bakın. Bunlar da şık duruyor. Waikiki Home'a geldik. Bu peçeteyi geçen görmemiştim. Benim şu peçete aşkım ne olacak? <laughs> Sürekli peçete alıyorum. <laughs> Bunu da alacağım. Ay şunun tatlılığına bakar mısın?
Güzel.
Şöyle.
Ha, bir tane daha var içinde.
Evet, pembiş pembiş kurabiye kutusu. Bu şekilde şunu bir alalım bakalım. Böyle pembiş bir seri. Evet, onu aldım.
Tam sen çünkü.
Evet. Şey, geçen mangal sofrasında koydum ya kız.
Gördüm.
Ah evet, aynen.
Evet, tamam.
Ay, evet hadi bakalım. Bakayım. Ay evet.
Yeni mi bu?
Şu Blue Blanc şeylerine benziyorlar. Bir de şu kavanoz falan da var.
Evet, Blue Blanc.
Aa şu ne böyle? Bir bakayım. Fincan galiba.
Getir açalım.
Bunlar 500 lira bildiğim kadarıyla.
Çok güzel değil bence.
Bence de değil. Ben böyle
<laughs> Yani.
Bakalım buralarda neler var. Aa baksana, çocuklar için peçeteler var. Ben niye sürekli peçete bakıyorum?
Unicorn.
<laughs> Bence doğum günleri için harika.
Harika.
Evet.
Aa, ben de bundan alayım bir tane. Ece tam unicorn hastası.
Al al, bence bayılır. Evet. <laughs> Mudo açılmış buraya. Efsane güzel. Bakın benim şu seri. Bunu hep soruyorsunuz. Şu Adelaide serisi arkadaşlar.
Tepsisi de
Bir alana bir hediye var şu anda. Ben de şu tabakları falan var. Ama tüm seriyi yapmadım yani açıkçası. Öyle. Uyumuş vallahi, biz de şimdi gördük. <laughs> Yavrum benim.
kendi kendine.
Yavrum benim. Aslında şimdi yedirecektim, olmadı uyandıktan sonra. Yani inşallah. Hadi bakalım, biz şimdi bir kahve içelim, sonra devam gezelim. Ya bu ne bu? Bu ne? Meyroş'um uyandı. Ek gıdasını yedi.
Çok mutlu şu anda.
Evet. <laughs>
Oh, hepinizin adını öpüyorum.
Oh oh oh.
Bobo. Bobo.
Oh. Bu arada şu çiçeklerden iki tane aldım arkadaşlar. Her zaman böyle güzel yapay beyaz çiçek bulunmuyor. <laughs> Yani daha bir saat bile olmadı geldiğimde çokça vardı. Instagram'da da paylaştım gidip alın diye. Şimdi sadece iki tane kalmış, onu aldım. Bu arada bakın şöyle dondurma kaşıkları gelmiş. Böyle değişik değişik. Çok hoşuma gitti. Şu somon renklisi çok hoşmuş. Sonrasında şunu da herkes kesin görmüştür. Instagram'da bolca paylaşılıyor. Şu an böyle ikili 360 lira. Ama verilen linklerde genelde 800 küsür falan, yani alacaksanız English Home'dan alın direkt. Bakın çok tatlı duruyor bence. Şöyle pembesi de var. Babayı gördü, şu tipe bakın.
Ya ya ya.
<gasps> Tipsiz seni yerim ya.
Tamam.
Nasıl da omzuna yat.
Birbirimizi özledik değil mi kızım?
Özlemiş babasını.
Değil mi güzel kızım?
Evet, Burak dedi Meyra'yı bana bırak, siz rahatça yemek yiyin dedi.
Hı hı. Zaten çocuklar kum havuzunda.
Aynen. Tamam.
Siz takılın. Evde sonra görüşürüz.
Tamam, hadi bakalım.
Biz de sonra yemek yeriz çocuklarla.
Aynen, tamam. Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
<laughs> Aşkım.
Evet, biz kızımla ablasıyla abisini izliyoruz şimdi. Ha kızım. Özledin mi babayı? Ne oldu? Sorun, sorun, sorun. Heh. Heh. Ne var orada? Ne var orada? Güzellik, güzellik. Ne var orada? Hele hele elbisesi yırtılasıca. Hele. Buğra ne yapıyorsun? Arabacı seni. Mihroş. Mihroş. Ne yapıyorsun? Alışveriş mi yapıyorsun? Hayırlı olsun.
Evet gençler, bizimkiler en bir sevdikleri kum havuzundalar. Ben de Meyra'mla kafa kafaya verdim, dolaşıyorum. Bakın burada kızım kucağımda. Hadi bakalım. Gençler, ben yavrularımı kum havuzundan aldım. Meyroş'un mamasını içti, uyudu. Şimdi böyle 3 bebeğiyle geziyoruz. Yemek yiyeceğiz. Yemekten önce Eymen buraya bir ayakkabı bakacağız Vikko'dan. Öyle. Hadi bakalım. Biz ne yaptık? Eymen Buğra yemeğe geldik.
Ben de oyun buradaki.
<laughs> Evet, Şiş House'a geldik. Eymen Buğra istedi. Tabii ki reklam değil. Meyroş'um burada uyuyor. Kızım o toka nerede? Ver bakayım tokayı. Baba taksın. Senin ellerini yerim. Ellerini yerim. Mihra ne yiyeceğiz?
Burada.
Acıktın mı? <laughs>
Burada.
Tamam kızım.
Evet arkadaşlar, şimdi de yemeğe geldik.
Doğum günü.
<laughs> Eda'mın geçmiş doğum gününü kutluyoruz. <laughs>
Ben sana dedim, ben hiç böyle şeylere önem vermem. Senin benim bir alo deyip hani kutlayıp mesajla bile olsa yeter.
Hatırlarsan sen de Kruvasante'de sürpriz yapmıştın.
Evet. Evet yapmıştım.
Orada işte tatlı falan ısmarlamıştın, şey yapmıştın.
Olsun. Her şey karşılıklı mı?
Aynen, hiç şeye gerek yok yani. Şimdi böyle güzelce ne bir yemek yiyeceğiz beraber.
Hayır. Güzel kızım. Baş başa değil.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım. Evet, krepli, karamel krepli meyveli <laughs> bir şey.
Doğum günü pastam.
<laughs>
<laughs> Çok mutluyum şu anda.
Hadi bakalım dene. Beğenecek misin? Ya burada en sevdiğim tatlı buydu.
Bakıyorum. Ben senin tercihlerini her zaman beğeniyorum.
Meyvelerden de al. Meyveleri çok güzel oluyor.
Meyveleri de karamelli gibi.
Evet evet.
Ay çok güzel. Canınız çekecek ama. Ay çok güzel.
Değil mi?
Çok hafif.
Altın ve kreması da çok güzel içindeki.
Çok hafif.
Yani şöyle en son yediğimde güzeldi. <laughs> Şu an nasıl oldu bilmiyorum.
Şey ağızda eriyor. Şu krep var ya, eriyor ağızda.
Ay iyi bari. Hadi bakalım. Şöyle çaylarımızı falan da içeceğiz.
Biliyorum.
Ondan sonra öyle. Canlar, biz eve geldik. Hemen çocukları bir duşa soktuk. Malum kum havuzuna falan girdi çocuklar. Meyroş falan terlediler. Dedik duş alsınlar. Bir güzel yattılar. Şöyle aldıklarımı göstereyim. Zaten demiştim. Şu çiçeği aldım arkadaşlar. Şimdi bakın, benim normalde burada olan çiçek bu.
Şundan da iki tane aldım. Aslında uzaktan bakınca çok fark anlaşılmıyor. Çok güzel oldu. Daha dolgun oldu. İki tane almış oldum. Burayı böyle güzelce şöyle bir kapladı. Çok hoşuma gitti. Şimdi bir de peçetelerimi göstereyim. Onları da almıştım. Bir de bakın şöyle bir şey aldım. İkilisi 50 liraydı. Şöyle bakın bundan sadece bir tanesini kullandım. Ben böyle şeyler hazırlamayı çok seviyorum. Bence aşırı güzel duruyor. Böyle dekoratif falan hoş oluyor. Şöyle ikiliydi dediğim gibi 50 liraydı. Çok güzel duruyor. Bir de böyle parıl parıl parlıyor ya. Çok hoşuma gitti. Bu şekilde yaptım burayı da. Şimdi gelelim peçetelerime arkadaşlar. Bugün yine birkaç tane peçete almış oldum. Hatta şunu Eda'm aldı. Sağ olsun canım benim. Şöyle göstereyim size. Bugün aldıklarımı göstereyim. Bir de benden peçete koleksiyonu görmek isteyenler oldu. Sanırım bunu sevenler varmış. O yüzden şu an hani bu kısmı sevmeyenler atlayabilir. Sevenler izleyebilir. Ben gerçekten böyle peçete almayı <laughs> çok seviyorum. Sunum zaten çok yaptığım için sunumlarda kullanmayı çok seviyorum. Bugün aldıklarım bunlardı arkadaşlar. Yani şunu Eda'm aldı dediğim gibi. Allah razı olsun. Şunları ben aldım. Şunlar çok güzel oluyor. Eğer English Home'da denk gelirseniz alın. Şu kenarları fır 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 gidenler çok güzel. Ben bunların hatta şimdi koleksiyonumu göstereyim. Dediğim gibi sunum yapmayı sevdiğim için zaten biliyorsunuz artık beni. Böyle peçete uygun fiyatta hele gördükçe alıyorum, indirime girdikçe. Şöyle klasik beyaz var. Sonrasında bakın yine şunlardan. Şöyle nar çiçeği rengi diyeyim size. Biraz daha bordo bir renk. Sonra turuncu. Turuncudan hatta göstereyim size iki tane var. Lacivert. Sonra şöyle turkuaz rengi. Bunlara şimdi şu üçü eklenmiş oldu. Sonrasında şöyle bir peçetemiz var. Sonrasında şu hoş geldin Ramazan peçeteleri. Bunları biz kullanmıyoruz. Sadece ben decoration olaraktan yapıyordum. Sonra şunlar. Bunlar da çok güzel. Şu peçetelerim. Sonra şunlar. Ay, yaz sofralarında bunu hayal ediyorum. Çok güzel olur bence. Sonra bir de şöyle şunları göstereyim. Bakın mesela şunu 16 liraya almışım. Göstereyim. Şöyle bir tane var. Bunu bakın yine 16 liraya almışım. Şöyle bir tane var.
Şöyle Pip Studio <laughs> şeylerine benzeyen bir tane aldım. Bu şekilde bir sepet böyle. Şimdi gelelim diğer sepetimize. Bu var. Hatta şu arkadan başlayayım. Şunlar var. Bunlar çok uygundu arkadaşlar ve fiyatları böyle 30'lu falan mı? O yüzden böyle almışım. Ben böyle renk renk alıyorum. Ay, poşetinden çıktı. Neyse hallederiz. Şöyle krem rengi var. Sonra şöyle toz pembe. Şöyle yapraklı. Sonra iki tane paket şundan var. Bakın bu çok güzel. Şöyle bir tane var. Böyle bir tane var. Çoğunlukla English Home'dan aldım. Görüyorsunuz çünkü çok fazla indirime girdikleri oluyor. Şöyle bir tane almış oldum. Bir de böyle zaten English Home'un bir de LC Waikiki Home'un peçeteleri çok güzel. Mesela bu LC Waikiki tam böyle sonbahar sofraları için harika bence. Şu var. Sonrasında yeni almış olduğum şu ortancalı olanlar. Bir de buna bu eklendi. Yani peçeteler bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi çok severek kullanıyorum. Artık bol bol sunum yaparız. Hele şununla sunum yapmak için sabırsızlanıyorum. Artık yakın zamanda görürsünüz inşallah. Videomuz da bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım hepinizin beğenmiş olduğu bir video olmuştur. Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsanız çok seviniriz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.